yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Yani bir yerde tabiat için kış biter ve yaz başlamaya başlar. İşte insanlığın ilkel dönemlerinde ya da pagan dönemlerinden düşünün, İnsanlar güneşin artık daha fazla doğmaya başladığı, gün ışığını daha fazla gördüğü günlere kutsallık atfeder. Birçok hikaye vardır ve hikayelerin temeli şu şekildedir. O gece, geceyle gündüz savaşır, bu savaş günler sürer ve yirmi beş Aralık tarihinde gündüz geceyi mağlup eder ve bundan sonra artık gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. İşte pagan inancında yirmi beş Aralık'ın temeli budur. Yine aynı şekilde Zerdüştlüğün de tanrılarından biri olan Mitra'nın doğum tarihidir yirmi beş Aralık. Mitra aynı zamanda çocukların da koruyucu tanrısı olarak kabul edilir. Pagan inanca sahip olan ve tüm inançları kendi bünyesinde toplamayı amaçlayan Roma İmparatorluğu, Zerdüştlükten ve İran'dan bu kökeni almış, kendi inancına adapte etmiştir. Ancak dördüncü asırda Büyük İmparator Konstantin'in Hristiyanlığı Roma'nın resmi dini olarak kabul etmesiyle birlikte pagan Romalılar Hristiyan adetlerini de benimsemeye ve onu da eski inançlarıyla iç içe geçirmeye başladılar.